Abi bu MagSafe tutucu. Bunlar iki ayrı parça. Şimdi bu baskıda şöyle bir sorun çıktı da onun nedenini bilmiyorum. Bunu normalde buna işte e, mıknatıs olacak, arkada takacağız. Bunun bu şekilde dönmesi lazım. Arkasını göstereyim. Ama burası buraya sıfır olduğu için bu böyle dönerken ya oradaki parçayla beraber kablo engelliyor. Eğer ki şurası böyle birkaç milim aşağı gelirse bu benim işimi çözecek aynı şekilde. Buraya gelirse bu işimizi çözecek. Bir de bunun arkasında mıknatıs ve metal olacak. Bunları böyle tık diye yerleştirebiliyor olmamız lazım. Böyle tık diye bunu tutacak. Ee, bunun kapağı yok. Baskıdan bu kapak çıkmadı. Yani e, mıknatısı buraya yapıştıracağım, metali buraya yapıştıracağım ama görünsün istemiyorum. Arkada bir kapak olsun istiyorum. Bunları nasıl yapabiliriz diye size sormak istedim.
Evet, ilk kısmını tamamladık. Parçamıza eklemelerini yaptık. Düzeltmeleri bitti. Artık kablo buradan hem bu eksende hem bu tarafta rahat hareket edebilecek. Şimdi kapak tasarımına geçelim. Kapak tasarımımız da hazır arkadaşlar. Müşterimize parçasını teslim ettik. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.